İmkansızı görmeye hazır mısınız? Gerçek hızla daha önce hiç tanışmadınız. Lütfen yerlerinizi alın ve işi profesyoneline bırakın. Tasarımcılar, sanatçılar ve işinde uzman olanlar. Gökten üç elma düştü. Biri tepkime hızını bulamayanlar. Biri gerçek siyahı arayanlara.
Daha iyi görebilmen için.
Ve geldik son elmaya. Bu ise gerçek renkleri bulamayanlara. Asus O L E D. Gerçeğe yakın inanılmaz renkler. O L E D. Efendim? İyisin, iyisin.